Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size SolidWorks'teki bir parçayı 3 boyutlu olarak PDF ortamına nasıl aktarırız buna bakacağız. Öncelikle parçamızı şu şekilde inceleyelim. Bir tane deney düzeneğimiz var. Bu deney düzeneğindeki parçayı hocamıza göndereceğiz. Üniversitedeki akademisyenimize göndereceğiz ve 3 boyutlu PDF olarak istediğimizden hemen onu oluşturmaya gösterelim. Bununla ilgili farklı kaydet seçeneklerine tıklıyoruz. Masa üstüne kaydedelim mesela bu parçayı. Part olarak değil de buradan geliyoruz. Kaydetme seçeneğimiz gördüğünüz gibi çok fazla var. Buradan PDF seçiyoruz ve daha sonra 3B PDF, yani 3 boyutlu PDF olarak kaydedi seçiyoruz. Kaydettikten sonra PDF'i göstermesini istiyoruz. Seçeneklerimiz de tabii ki burada var. Hani kalite, doğruluk oranımız nasıl olacak buna bakabiliriz. Biz mesela şu an en düşükte ortaya çekelim onu. Orta kalitede kaydetsin. Tamam diyoruz. Ve daha sonra buradan kaydet seçeneğini tıkladıktan sonra artık 3 boyutlu PDF'imizi kaydetme işlemini yapıyor. Ve bize buradan da 3 boyutlu PDF'i gösterecek şimdi. Bazen bu uyarıyı verebilir. Multimedya ve 3B içerik devre dışı bırakıldı. Belgeye güveniyorsanız bu özelliği etkinleştirin diye. Seçenekler kısmından bu belgeye her zaman güven, bu belgeye bir kez güven diyebilirsiniz. Her zaman güven seçeneğini seçiyorum ben. Ve burada artık 3 boyutlu olarak parçamı şu şekilde SolidWorks'taki atadığım renklerle beraber yaklaşıp uzaklaşabiliyorum. Ve SolidWorks'taki gibi çevirme işlemlerini uygulayabiliyorum. Farklı işlemler de yapabiliyoruz. Buradan görünümlerden işlemlerimizi değiştirebiliriz. Veya buradaki seçenekleri değiştirebiliyoruz. Buradan ayarlarımızda neler var buna bakabiliriz. Vurgu rengi falan. Veya diğer işlemleri şuradan mesela görünüm seçeneklerini değiştirebiliriz. Burada saydam yapabiliyoruz. Düz yapabiliyoruz. Diğer seçeneklerini veya sınırlandırıcı kutu olarak da seçebiliriz. Biz çizim olarak da kesintisiz olarak da yapabiliriz. Buradan renk seçeneklerini uygulayabiliyoruz. Ama şu an herhangi bir rengimiz yok zaten. Veya kesit gösterebiliriz şu şekilde. Şu an x eksenine göre bir kesit aldı. Ben bunu x eksenine göre değil de şöyle kesit özelliklerinden öncelikle kesit göstermem gerekiyor. Kesit özelliklerinden şu şekilde bakıyorum. X ekseninden değil de şunu yana alalım. Z ekseninden, Y ekseninden bakabiliriz veya X ekseninden bakabiliriz. Z ekseninden baktığımız zaman istediğimiz kesiti uygulamış oluyor. Bu şekilde kesiti gizleyelim şu şekilde. Daha sonra bu parça üzerinden aslında ölçüm de alabiliyoruz. Ölçü de yapabiliriz istediğimiz yerde. Bu videomuz bu şekildeydi. Bunun gibi içerikler ve daha fazlası için kanala abone olmayı unutmayın.